Dudak kenarı yukarı doğru kaldırmak için ve depresör kası rahatlamak için şöyle bir tekniği veriyorum size. İşaret parmakları üst dudağına, büyük parmakları aslında çenenin alt bölge yerleştirmesini gerekiyor ve çok yavaş adım adım o baş parmakları yukarı doğru kayıyor. Krem veya yağ kullanmayın lütfen ve bu pratiği yani iki üç kez yapın ki ama her adım on beş saniye olsun. Tekrar bakın, uygulanıyorum. Parmakları koydum ve baş parmakları yavaş yavaş yukarı doğru kaymaya başlıyor. Ama siz hiç yardım etmeyin. Dişleri bile hissedin. O kadar derin yapmaya çalışın. Ve burada şöyle de önemli. Bakmayın, hizalama aynı olmayabilir. Belki bir parmak daha hızlı kayabilir, diğer parmak belki daha yavaş kayabilir. Bunlar hiç önemli değil. Önemli olan çok yavaş ve derin bu tekniği yapmak. Sonra eliyle rahatlatabilirsiniz o bölgesi. Sabitleyin. Görüşürüz.